Herkese merhaba, ben Duygu.
Ben Altuğ.
Bu hafta bir parfüm iki yorum serimizle yeniden birlikteyiz. Bu haftaki parfümümüz Amouage'dan geliyor. Amouage Existence.
Şimdi Amouage markası deyince zaten kadınlar bir kulaklarını böyle bir dikiyor. Tamam mı? Bir de üstüne Quentin Bisch parfümü deyince yine böyle bir gözler fal taşı gibi açılıyor.
Evet, heyecanlanıyoruz, doğru.
Değil mi? Ya.
<laughs>
Çünkü yani Amouage markası ve Quentin Bisch bir araya gelince Guidance gibi bir yıldız çıktı işlerinden.
Evet. Aynen.
Bu da kadın parfümleri olarak Guidance'ı saymazsam, Guidance ve Guidance 46'yı saymazsam yani o ikisini bir sayıyorum. Bu da ikinci parfüm oluyor.
Evet, farklı olarak hani ikinci farklı parfümü.
Burada biraz daha farklı bir tabana oturtmuş bu sefer.
Çok, çok farklı.
Oldukça sabunsu, temiz tarzda ilerleyen bir parfüm yapmaya çalışmışlar. Bence de başarılı olmuşlar. Bu biraz kontrast parfümü. Bu biraz çok katmanlı bir parfüm.
Çok farklı. Farklı. Yani bu tarzı sevmen lazım mesela bu parfümü sevmen için.
Hı hı.
Evet, Guidance da mesela çok kolay bir parfüm değil. Yine herkesin çok genel beğenisi uygun bir parfüm değil aslında.
Hı.
Bu anlamda baktığımda bence Existence da aynı şekilde.
Evet. Burada şimdi yine bir ayarsız aldehit kullanımı bizim gözümüze çarpıyor ilk başta.
Evet.
Parfümün kokusu zaten bize neyi çağrıştırıyor biliyor musun? Açılışı özellikle. Hani dedim ya, aldehitlerle müge çiçeğinin birleşimi bayağı bembeyaz bir ortamı çağrıştırıyor bize.
Evet. Beyaz çiçekler.
Bana neyi çağrıştırıyor onu da söyleyeyim. Şimdi böyle bir kış sabahı, tamam mı? Kalkmışsın. Pencere açıyorsun ve dışarısı bembeyaz olmuş. Kar yağmış. Pencereye hafiften araladığın zaman içeri dolan bir koku vardır, tamam mı? O soğun kokusu, karın kokusu vardır böyle.
Soğuk kokusu.
O kokuyu burnuna çekiyorsan eğer Existence'ı çekebilirsin. İlk açılışından bahsediyorum. Daha sonra orta notalara geçtikten sonra zaten kendini Amouage'ın imzası olan frankincense dediğimiz veya tütsü notaları artık ön plana çıkmaya başlıyor. Bununla beraber ikisinin birleşimi oldukça can alıcı kısma doğru ilerliyor. Hafiften bir gül kendini belli ediyor. Gül kullanımı yine Quentin Bisch'in geçmişte kullandığı derin DNA'sını bana anımsatıyor. Yani Quentin'in imzasını oldukça rastlıyorum. Mesela ben parfümün orta notalarında o reçinemsi tabanı, daha doğrusu diyeyim, o şekilde bahsedeyim ondan. O reçinemsi tabanı mesela Guidance'dan aldığını düşünüyorum. İşte biraz Delina'dan bir şeyler almış.
Evet.
Tütsü kullanımı zaten hani Amouage'ın olmazsa olmazıdır. Aldehit kullanımı falan hani o daha önce bu işlere çok fazla girişmemişti. Yani müge çiçeği ve işte aldehit kullanımını mesela daha önce hiç kullanmamıştı.
Evet. Şaşırdım.
Fakat bunların üzerine bir temel oluşturup aslında bunun üzerine inşa etmiş. Parfüme baktığımız zaman oldukça katmanlı, sanatsal bir kompozisyon.
Çok katmanlı. Evet.
Yani bu parfüm herkese uyacak olan bir parfüm kesinlikle değil.
Değil.
Özellikle orta ve üst yaş grubuna hitap eden, daha çok kaliteli olmayı seven.
Evet.
Bak bunun özellikle altını çizeyim.
Evet. Evet.
Yani farklı olmayı seven. Yani bunu kullanacak kadın, tamam mı?
Arabanın arka koltuğunda oturup, tamam mı? Şoförün kapısını açar bu kadının. O şekilde bahsedeyim ben buna.
Lüks bir kadın.
Lüks bir kadın. Yani bu rafine zevki olan bir kadın kullanabilir bunu.
Evet.
Bu hani ben bir parfüm sıkayım işte etrafımdaki herkes sevsin şey yapsın falan. Hayır, bu parfümü taşımak çok önemli burada.
Evet, bu parfüm ağırlığı olan bir parfüm aslında. Ağırlığından kastım hani karakteri oturmuş, belli bir olgunluğa erişmiş bir kadının üzerinde koklanması gereken bir parfüm.
Aynen. Tatlılık yok. Mesela sıfır.
Herkese yakışır mı? Hayır, yakışmaz. Genç yaştaki hanımlara yakışır mı? Hayır, yakışmaz. Hani gerçekten sırıtabilecek hatta bir parfüm olur o zaman.
Kesinlikle.
Fakat hani gerçek kişisini bulduğunda kendinden emin, o lüks hissiyatını da aslında duruşuyla, giyimiyle, kuşamıyla karşı tarafa hissettiren bir kadının üstünde, orta yaş ve üzerinden bahsediyorum, daha çok yakışacağını düşündüğüm bir parfüm.
Parlayacak bir parfüm.
Evet.
Onun üzerine parlar bu parfüm.
Evet, o yani o kokuyor yani, anlatabiliyor muyum? Bu herkesin sevebileceği bir tarz da değil, evet.
Hı hı.
Fakat hani bazı elbiseler vardır. Hani gerçekten onu taşıyanın üstünde parlar ve patlar ya.
Kesinlikle. Hı hı.
Bu parfüm de öyle.
Yerlere emanet gibi durur mesela. Ya bu parfüm gerçekten hani böyle özellikle bak şunu söyleyeyim.
Aslında hani, hı hı.
Hani bu tatlılıktan hoşlanan işte şeyden hoşlanan falan filan kadınlar için kesinlikle değil.
Hayır, hiç.
Ya kesinlikle üstünüzde emanet gibi durur.
Hiç bilmem.
Onu baştan söyleyeyim.
Hı hı.
Yani bu parfüm kullanmak gerçekten hani biraz bu dediğin gibi baştan da hani rafine bir zevke sahip olmak gerekiyor.
Evet.
Bu tarzı sevmek gerekiyor. Bu tarzı benimsemek gerekiyor.
Hani kokuya baktığımızda aslında böyle sabunsu hissiyat, o temizlik hissiyatını da hissedebiliyorsun.
Oldukça vuruyor.
Aldehitlerden kaynaklı hani bu temizlik hissiyatı veriyor. Fakat ben mesela çok temiz parfümleri sevmeme rağmen bu parfüm bana bile fazla geldi.
Doğrudur.
Ya bana fazla geldi. Yani ben bunu kullanır mıyım? Kendi açımdan değerlendirdiğimde hani kendi zevklerime çok yakıştıramadım. O yüzden hani belki biraz daha <laughs> yaşlanmam gerekebilir. O yüzden daha dediğim gibi orta yaş üstüne daha çok yakışacağını düşündüğüm parfümler.
Şimdi parfümün mesela şişesine baktığınız zaman böyle çağla yeşili mi diyorsunuz buna? Ne diyorsunuz?
Evet.
Hani zaten parfüm kokusu da aslında tam olarak bu, biliyor musun?
Uçuk yeşil. Hı hı.
Hani donuk yeşil veya soğuk yeşil.
Evet. Soğuk.
Heh, yani parfüm soğuk karakterli bir parfüm.
Evet.
Hani sıcak karakterli bir parfüm kesinlikle değil. Bunun altına özellikle çizeyim.
Değil.
Tatlı bir parfüm kesinlikle değil.
Hı hı. Mesela bu yani öyle bir hissiyat doğuruyor. Tabii <laughs> öyle olmadığı için söylemiyorum da hani çok sıcakkanlı bir kadının kokusu da olamaz mesela.
Hı? Değil.
Öyle değil.
Lider ruhlu, anladın mı? Bu böyle dominant karakterde sözünün geçtiği yerlerde böyle, tamam mı?
Evet. Dominant. Evet, evet.
Böyle hani ağzının içine bakılan bir kadındır bu.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Kesinlikle öyle bir parfüm. Gerçekten öyle bir parfüm. Hani eğer bu tarzı seviyorsanız ve orta yaş ve üzeri bir yaştaysanız, lüks kokular sizin için ayrı bir yerdeyse bu parfüm işte o zaman size uyacaktır. Temiz koku değil sadece. Birçok özelliği bence üzerinizde barındırdığınızda bu parfümün en güzel tamamlayıcısı olacaksınız diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Bu hafta bir parfüm iki yorum serimizin sonunda Amouage Existence'dan bahsettik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir hatamız olduysa affola diyoruz. Siz bu parfümü denediniz mi? Beğendiniz mi? Kokladıysanız ne tarz duygular hissettiniz? Bunları yorumlara yazarsınız. Çok seviniriz. Bu tarzda videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.